Orkun Kökçü gerçekten flash bir transfere imza attı Beşiktaş ve uzun süre akıllardan çıkmayacak bir imza töreni de gerçekleşti. Sevgili Ergin Aslan, neler getirecek Beşiktaş'a? Sen yıllardır Beşiktaş'ı yakından takip eden birisi olarak nasıl gözlemliyorsun bu transferi?
Yani geçen Evren söyledi burada yayında, dedi ki ya Orkun transferi Abraham'ı unutturdu. <laughs> Abraham gölgede kaldı ki çok iyi bir transfer Abraham'da. Yani öylesine etkili bir transfer.
Doğru. Unuttuk Abraham'ı.
Evet. Ki Beşiktaş Orkun seviyesinde, Orkun düzeyinde bir transfer yine yapabilirdi. Ama bu kadar sükseli olmazdı. Bu işi daha etkili kılan şey, daha sükseli hale getiren şey Orkun'un transfer sürecindeki duruşu, Beşiktaşlılık vurgusunu ön plana çıkartması ve cazip olarak çok daha iyi teklifler olmasına rağmen hem seviye olarak hem rakam olarak. Rakam olarak Arabistan'dan birkaç katını alabilir ki ben birebir bilgi olarak biliyorum. 10 milyon eurolar teklif edildi yıllık. Ya da işte Premier Lig'e gidebilirdi. La Liga'ya gidebilirdi. Orada da seviye olarak da Şampiyonlar Ligi'nde çok daha üst seviyelerde oynayabilip buna yakın paralar kazanabilirdi. Şimdi etkili kılan şey duyguyu bu transfer sürecinin içerisinde fazlaca Orkun'un katmış olması. Futbol biraz da öyledir. Biraz gövde gösterisi, biraz havaya girmek, coşku, haz, bunlardır yani. Beşiktaş'ın iki yolu vardı Müjdat. Bir tanesi o makas dedikleri şeyi ki ben o makasa hiçbir zaman inanmadığımı her zaman bu yayınlarda söyledim. 4 tane aidiyeti yüksek iyi transfere bakar Süper Lig'deki o rekabetin içerisine girmek. Beşiktaş hem kadro kalitesi hem kulübü olarak doğru geride kalmıştı. Orkun transferinin getireceği şey şu. Bir kere Beşiktaş ben buradayım dedi. Yani ben Guti Quaresma geldiğinde yapılan imza törenini de takip ettim yerinde. Sergen Yalçın geldiğinde yine taraftara açık imza töreni de takip ettim. Dünkünü de takip ettim yerinde. Bu gerçekten senin söylediğin gibi ikonik bir görüntüydü. Burada Orkun'un o aidiyet hissiyatı insanların duygularına çok hitap etti. Ama tabii şunu kenarda tutmak lazım. Yük meselesi bu konuda ciddi sorumluluk getirir. Şimdi futbol 11 kişiyle oynanıyor. Orkun bu dişlinin, bu makinenin çok önemli bir parçası. Belki en önemli parçası olacak. Orkun'un beklenilen verimi verebilmesi için Beşiktaş ona göre bir dinamik kadro. Orkun'a da uygun, Abraham'a da uygun. İşte Walker gelecek sağ bek, onu da birazdan konuşuruz. Daha uygun bir kadro oluşturması lazım ki şimdi şöyle bir şey olmayacak işte. Maradona Napoli'ye gitti. Yılların hasretini dindirdi. O da yetmedi. Avrupa Kupası'nı aldırdı falan. Böyle bir hikaye yazdı. Beklentileri yüksek tutsun Beşiktaşlar ama bütün yükü de işin psikolojik yükünü, skor yükünü, bütün yükünü de Orkun'un üzerine yüklemek doğru değil. Tebrik ederim Beşiktaş yönetimini. Çok hızlı gelişen bir transfer. Çok hayalde akılda yokken çok hızlı gelişen bir transfer. 24 yaşında Türk milli takımının yıldızı. Bu yaşta 7-8 tane kupa kazanmış. Kazanılan kupalarda baş oyuncu olmuş ve sezonun oyuncusu seçilmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok da iyi bir organizasyon yaptı. Beşiktaş'ın iletişim ve organizasyon ekibini de tebrik edelim.
Beşiktaş dünkü coşkuyu ben görünce yeni sezon öncesi tam da Beşiktaş'a lazım olan şey buydu. Ölü toprağını üzerinden atmak, soru işaretlerini, tedirginlikleri ortadan kaldırmak adına. Sahada ne olur onu bilmeyiz. O bundan sonrası teknik heyet ve futbolcularda. Ama o hava Beşiktaş üzerinde yakalanmış durumda. Saha tarafını Orkun'un ne getirip götüreceğini de zaten zaman içerisinde konuşuruz. Unutulmuş duyguları hatırlattı en önemlisi Orkun. Neydi unutulmuş duygular? Yani 90'lı yılların amatör ruhu diye bir şey vardı. Aidiyet vardı ki bugün mesela bugünden örnek verirsek Galatasaray'ın transfer ettiği oyuncular Osimhen başta olmak üzere o aidiyeti sahada gösterdiği zaman daha fazlasının nasıl geldiğini görüyorsunuz. Yani tekme yiyen arkadaşın sahada olduğu zaman sırtını dönmek yerine taça çıkan topa bile 7-8 oyuncuyla itiraz etmek takımın başka bir hüviyete kazanmasını sebep ediyor. O açıkları da Orkun transferiyle kapatmış durumda. Bitireyim. Şey diyorlar yani duygu güzel de amatör ruh deniyor, endüstriyel futbola karşı bir hamle Orkun'un duruşu deniyor da Orkun da acayip para alacak. İşte bu niye konuşulmuyor? 30 milyon euro, 5 milyon. Şimdi nasıl getireceksin ki Orkun'u? Yani Orkun seviyesinde bir oyuncu alırsın ama bu duyguyu katman işin içine çok kolay değil. Dolayısıyla elbette Orkun'un bonservisi pahalı olacak. Elbette Orkun iyi bir maaş alacak. Bunları başka yerde de alabilirdi Orkun. Geldiği seviye burası futbolun. Yani senin söylediğin gibi Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinin içerisinde ben de varım diyebilmeniz için bu hamleler gerekliydi. Tebrik edelim hem Beşiktaş yönetimini hem de Orkun'a hayırlı olsun diyelim.
Normal şartlarda 24 yaşında yani bir Türk oyuncu olması Beşiktaş adına, Beşiktaşlı oluşu bunlar çok artı zaten. Onlar zaten ayrı bir konu. Sevgili ailem diye başlıyor konuşmaya. Bunlar çok çok önemli. Senin de bahsettiğin, vurguladığın ekstra motivasyonlar sezon içerisinde, kırılma anlarında, takımı sahiplenme adına, takımı sırtlama adına, taraftara takımı temsil etme adına bunlar çok kritik belirleyici unsurlar. Çünkü bu bir soru işaretidir yabancı futbolcuda. Pozitif örnekleri de vardır bunun, negatif örnekleri de vardır. Ama direkt taraftarı olduğu takıma transfer olma vurgusu zaten bu transferin en büyük artısı. Ama şu da bir gerçek.
Onu özel kılan unsurlardan belki ilk sıradaki bu.
Tabii. Kesin. Ama şöyle bir gerçek var. Hani bunu kontrat üzerinden, bonservis üzerinden. Benfica gibi bir kulübün 10 numarasını 24 yaşında ilk 11'inin ana parçalarından birisini transfer etmek gerçekten çok zor.
Çok büyük iş.
Yani Beşiktaş bundan 2 ay öncesine dönelim, Orkun Kökçü'yü transfer edecek desek, burada siyah beyaz taraftarlar herhalde hani çok büyük bir umutla bu transfere bakmayabilirdi. Çünkü Orkun'un 24 yaşında pekala Premier Lig'e, pekala iyi bir kontratta dediğin gibi Suudi Arabistan'a, La Liga'ya gitme ihtimali çok yüksek. Bu transfer gerçekten Beşiktaş için çok çok özel, ihtiyacı vardı ama beklenmeyen, pozitif anlamda da beklenmeyen bir transfer oldu. En azından kamuoyu beklemiyordu. Belki başkanın böyle bir planı vardı.
Ve kısa da sürdü aynı zamanda.
Bize yansımamıştı. Evet, kısa da sürdü çünkü Orkun çok istedi.
Yani bu transfer, bu çapta transferler genelde daha uzun sürer.
Yani 30 üstü bir oyuncuyu alabilirsiniz Benfica'da veya Avrupa'nın ileri gelen takımlarında yüksek maaşla.
Maliyetten dolayı. Tabii.
Ama 24 yaşında bir oyuncuyu ancak aidiyet getirir ve çok büyük bir transfer başarısıdır.
Evet.
Tabii ve bir plan proje aslında şöyle. Ben ilk başta birkaç not aldım. Ergin anlatırken ilham geliyor. Kendisi ilham kaynaklarımızdan bir tanesi.
Teşekkür ederim, estağfurullah.
Yani gerçekten çok zihin açan yorumlarıyla ben Ergin'i yıllardır çok beğenirim zaten.
Teşekkür ederim.
Aynı programda olmaktan da çok mutluyum. Onu bir kez daha altını çizeyim. Birincisi şöyle, dünyada oyuncuları listelesek, hani transfer listeleri yapılıyor ya Müjdat. Bence Orkun Beşiktaş için dünyada kategoriler yapsak Beşiktaşlı da olan ve iyi futbolcu olan ilk sıradaki isimdir. Senin söylediğin unsurlardan dolayı, bak bu bir abartı değil. Dünyada bir kategori yapalım yurt dışında, Beşiktaşlı olacak, formda olacak, iyi oyuncu olacak ve Türk olacak. Dünyada kafamızda düşünelim. Gurbetçi birçok oyuncu var yurt dışında oynayan ama Orkun gibi Beşiktaşlılığını ön plana çıkarmış ve bu kadar iyi oyuncu seviyesine gelen ikinci bir isim yok. Benzeri Hakan Çalhanoğlu Galatasaray hikayesi. Ama buradaki ihtiyaç, buradaki o ilk sırada olma hali dünyada Orkun Beşiktaş için bence birinci sırada. Bu birincisi. İkincisi, ben bunu bir sürecin başlangıcı olarak yorumluyorum. Şöyle bir sürecin. Beşiktaş son 3 sezon gerek yanlış transferler, gerek yanlış yönetimler, gerek yanlış hoca tercihleri, yanlış oyuncu gruplarıyla hem vakit kaybetti hem özgüven kaybetti. Şimdi bu bir sürecin başlangıcı. Abrahamlar, Orkunlar, Peters'lar doğru isimlere gitmeye başladı Beşiktaş. Orkun'un önce kiralık sonra bonservisiyle gelecek olması ve sonrasında iyi oyuncuların gelmesiyle beraber yeni bir sayfanın başlangıcı olarak görüyorum. Orkun kötü transferlerin içinde iyi bir transfer değil. İyi transferlerin içinde en iyi parça olarak şu an için. Ve daha da Beşiktaş transfer yapacak. Yani bu bir süreç başlangıcı bence. Hollanda ve Portekiz Ligi'nde oynaması çok büyük bir avantaj. Çünkü Hollanda Ligi'nde her ne kadar bizim ligimize benzer gibi dense de Gol yollarında etkili olmak üzerine kurulu ve Feyenoord'da yaptıklarını biliyoruz. Yılın oyuncusu seçildi Hollanda'da. Bu çok önemli bir şey. Ve o kupayı kaldırırkenki görüntüsü Feyenoord'da da liderdi. Benfica'da da kafaya oynayan ve şampiyonluğa oynayan bir takımda önemli parça olması çok kritik. Bu oyun modelini de kazanma alışkanlığını da arttıracak bir şey. Benfica'da ve Feyenoord'da kazanan bir Orkun vardı. Kazanma duygusunu etrafına da aşılayacak bir oyuncu. Beşiktaş çünkü onu kaybetti. En ufak bir durumda bir kırılma yaşıyordu Beşiktaş ve arka arkaya geliyordu. Bu çok önemli. Milli takım için bence şöyle bir avantaj. Dünya Kupası'na gitme yolunda olduğumuz sezonda Orkun'un maç sayısı ve tabela sayısıyla, istatistikleriyle Montella'nın da şu an eminim avuçlarını ovuşturup Orkun'un bir an önce Beşiktaş'ta forma giymesini istiyordur. Çünkü Benfica'daki o hocayla anlaşmazlık yaşamasından sonra emin olun bu sezon Benfica'da kalsaydı, gitmeseydi biz Orkun'u milli takımda da çok fazla belki kullanamayacaktık.
Zaten o Kulüpler Dünya Kupası'nda o kenara gelirkenki diyaloğu var ya, zaten bazı sebepler olmasa hani Orkun'un da bu transferin gerçekleşmesi için bazı şartların oluşması lazım.
Mutlu bir Orkun, mutsuz bir Orkun. Hangisini tercih ederiz? Tabii ki Galatasaray'ın Osimhen fırsatı gibi.
Evet.
Aynen.
Bu çok önemli. Son maddem de şu. Transfer, Ergin anlatırken aklıma geldi. Dün, bugün. Şimdi eskiden Beşiktaş'ın başarılarında hep ne deriz? Metin Ali Feyyaz deriz. Şifo Mehmet'in bulunması ve işte Erman Toroğlu'nun hatta isteğiyle Mehmet Özdilek'in Beşiktaş önerisiyle daha doğrusu gelmesi. Metin Tekin'in Kocaeli'den gelişi, Recep Çetin'in gelişi, Beşiktaş'ın o nüvesinin oluşmasında gerek öz kaynak gerekse Anadolu'nun önemli şehirlerinden önemli futbolcular gelmişti. Ama dünya değişiyor ve Sergen Yalçın'ın son şampiyonluğunda bile mesela Ersin Rıdvan var ama orada bir Ghezzal da var. Bir harmoni var orada. Transfersiz açıklayamıyoruz artık birçok şeyi. Beşiktaş da buradan uzaklaşmıştı. Özellikle o Pepe'lerin geldiği dönemden sonra Beşiktaş yine transferler yaptı ama yanlış isimlere giderek takımın geri kalanı o seviyede olmadı. Takım içinde bir seviye farkı vardı. Şimdi bu sezon Orkun'la beraber, Abraham'la beraber ve iyi oyuncularla Beşiktaş'ın o kendi içindeki seviye farkı da bence azalmalı. Azalacaktır. Şampiyonluk öyle gelecek. Yoksa şimdi Orkun'u aldınız, etrafına eğer yardımcıları doğru seçmezseniz futbol artık tek kişiyle oynanan bir oyun değil. Orada da Orkun'a destek lazım. Oyuncu zaten diyor ki bana destek, takıma destek, başkana destek. Bu sürecin başlangıcında başta Orkun olmak üzere Beşiktaşlı oyunculara destek lazım. Ben çok doğru bir yolda olduklarını düşünüyorum. Özellikle son 3 sezonu düşününce Beşiktaş bu yeni sayfasında bence Orkun'la ve doğru transferlerle başarıya çok daha yakın olacaktır. İletişim ekibini hakikaten tebrik etmek lazım. Yani sadece Orkun için değil, Bu dönemde çok iyi iş çıkardılar ama geldiklerinden beri iletişim ekibi gerçekten çok iyi iş yapıyor. Ben bu sezon klipleri de merak ediyorum. Maçlardan sonra, derbilerden sonra ne olacak, ne bitecek? Geçen sene biraz başlamıştı o şey, ışık. Şimdi devam ediyor. Çok önemli. Şarkılar çok önemli ya. Yani son yıllarda mesela Galatasaray'ın Gomis'le başlayan, işte Icardi'yle devam eden, Osimhen'le devam eden, Fenerbahçe bir dönem yakalamaya çalıştı onu. Beşiktaş, hatta Icardi'nin ilk çıktığı şarkı aslında Weghorst'a ithaf edilmişti.
Evet.
Beşiktaş taraftarının başlattığı Aşkın Olayım'dı. Bu şarkı da çok havaya soktu. Şarkıların aslında çok fazla etkisi var.
%100. Yani diyorum duyguyu futboldan ayırmak çok kolay bir şey değil.
Beklediğimizden çok daha fazla.
İyi, iyi ki de ayırmıyoruz ve biz işin duygu tarafında olanlar olarak daha kalabalıklaşmamız lazım.
Tabii.
Çünkü yeni jenerasyonun futbola olan ilgisinin de bir şekilde artması lazım. Real Madrid Başkanı en son şey demişti, bu Süper Lig fikri kurulmak istenirken gençler, yeni jenerasyon 90 dakika futbol izlemek istemiyorlar. Ama sahada daha duygunun fazla olduğu, kreatifliğin fazla olduğu yerde 60 dakika değil, 90 dakika değil, bazen hiçbir maç bitmez istersin. 180 dakika sürsün istersin. Ama tabii zamanın ruhunu da anlamak, zamanın ruhuna adapte olmak lazım. Şimdi Sezen Aksu albümü dedin, 80'li yılların sonu. Dönemin albümleri iki tarafı vardır. A yüzü ve B yüzü vardır. 6 şarkı orada, 6 şarkı orada olur ve 11 tanesi o albümlere has üretilmiş şarkılardır. Biri böyle katarlarsa anonim katarlar içerisine. Ama bugün mesela bir single çıkar, 2-3 sene devam eder şarkıcı. Bir single üzerinden 2 yıl, 3 yılı götürür. Niye anlattım bunu? Şimdi futbolda da böyle. Dön işte 90, o yılların Inter kadrolarına, Milan kadrolarına, PSV Eindhoven kadrolarına, Barcelona kadrolarına kasetlerin A yüzü B yüzü gibi. Sahada 11 oyuncu vardır ama 9 tanesi göz kamaştırır böyle bütün takımlarda. Böyledir yani Hollanda takımlarında, Ajax'ta, orada burada. Ama bugün biz 20 yıldır sadece single konuşur olduk. Messi, Ronaldo, son dönemde de işte Yamal falan, işte bir iki oyuncu çıkmaya başladı. Hep single'a döndü. Zamanın ruhu dediğim şey bu. Metin Ali Feyyaz, Şifo Mehmet, Recep Çetin. Bu o zamanın gerçekliğiydi.
Bunun bir faktörü var. Bir virgülle araya gireyim, ek yapayım.
Tabii, tabii.
Eskiden Bosman kuralı olmadığı için her kulüpte 3 yabancı vardı ya.
Evet.
Biraz daha o bahsettiğim dönemlerde her kulübün bir kimliği vardı. Yani şöyle bir kimlik.
Evet.
Kulübün biraz daha oyuncuları taraftarlarla özdeşleşiyordu.
Uzun süre
Doğru.
Tabii uzun süre kalıyor çünkü
kalıyordu takımda.
Bayrak oyuncu oluyordu.
kolay değildi.
Evet.
3 yabancı da çok kıymetliydi. O yüzden o yabancılar da genelde çok takımlarda iz bırakan, çok hani tırnak içerisinde alınmaya değer yabancılardı.
Onlar bile özdeşleşiyordu.
Onlar da özdeşleşiyordu işte.
Yabancılar bile özdeşleşiyordu.
Yani Milan 11'ini, Barcelona 11'ini Bosman kuralından önce, Real Madrid 11'ini,
Doğru.
Tabii.
Juventus 11'ini bir çırpıda sayardın, 3 yabancısını da sayardın ya da yedek işte 4.
Evet, evet. Evet.
alternatif.
Evet.
O biraz işte o dönemin futbol kültürü böyleydi.
Ruhu.
Bu transferde, bu imza töreninde de sen o dönemin tadını biraz aldın anladığım kadarıyla.
Tam o işte yani burada dün de konuştuk yani şey İyi olan, dünde kalan şeyler hatırlandığı zaman, tadı damağına geldiği zaman güzel ve iyi hissettirir. Şimdi kimlik dediğin şey çok önemli. Her kulübün kendi şahsına münhasır yapısı vardır, tarihten getirdiği. Ülkelerin de futbol stilleri vardır değil mi? İtalya başka oynar, Brezilya başka oynar, Alman futbolu başka bir şeydir. Bakın, insanlar artık çocuklarına futbolcu ismi koymuyorlar. Dikkatinizi çekmiştir. Bundan 15-20 yıl önce bizim daha çocukluğumuzda bu çok daha bir furyaydı. Mesela ben Fenerbahçeli değilim ama ailem Fenerbahçeli, babam Fenerbahçeli, amcalarım Fenerbahçeli hepsi. Benim ismim Engin Verel'den gelir. Çünkü abimin adını Engin koyuyorlar. Engin Verel'den dolayı kafiye uysun diye de Ergin, ben orada arada kaynıyorum.
Müjdat'ın ismi de Müjdat
Evet, benim adım da öyle. Müjdat Mustafa.
Müjdat Yetkiner'den.
Yetkiner'den geliyor.
Şimdi
Mustafa da hatta Tavşan Mustafa lakaplı.
Benim ismim. Aa evet, doğru.
evet, şimdi
Mustafa Arabacıoğlu, değil mi?
Doğru. Benimki futbolcudan değil.
bu niye önemli? Kimlik dediğin şey. İşte sahada aidiyetin olduğunu fazlasıyla gösterdiğin zaman bu sefer Beşiktaşlı bir çocuk ya da Galatasaraylı, Fenerbahçeli bir çocuk oyunu 90 dakika izlemekten sıkılmayacak. Çünkü bilecek ki oyunun içerisinde kendisi gibi oyunu seven, kendisi gibi formasını, armasını seven oyuncular var ve bir mücadele ediyor ve haz yaşatıyor sana. O yüzden ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Israrla oyunun duygu tarafında kalacağız. İletişim ekibini de çok tebrik ederim. Bir cümle daha söyleyeyim Müjdat. Organizasyonu öveceğim. Niye? Marifet iltifata tabidir. Biz imza törenlerinde ve kupa törenlerinde sahadaki curcunadan, sahadaki kalabalıktan asıl figürü göremeyiz.
Doğru.
Bak Sergen Yalçın Beşiktaş şampiyonluğunda 20 metre arkadaydı. Bütün yönetim falan o bu falan kupa kaldırıyordu. Asıl unsur teknik direktör ve futbolcular arkada kalmıştı. Dünkü organizasyonun en güzel yanı bir örnek olsun Türkiye'de, rol model olsun. Komple saha Orkun'a ayrılmıştı ve az solistindi. Gazeteciler yok, taraftarlar yok, işte kalabalık yok. Bu açıdan da tebrik ederim.
Bence iletişim ekibi Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi kutlamasından bayağı bir ders çıkartmış.
İlham harika.
Çünkü o çok konuşulmuştu Türkiye'de, hatırlıyorum.
Evet.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduktan sonra Paris Saint-Germain stat'taki kutlaması bayağı, aynen Parc des Princes'te bayağı örnek gösterilmişti.
Parc des Princes'te.
Biraz oradan pozitif anlamda da yansımalar olmuş. Dediğin gibi çok önemli bir nokta.